Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball Mobile'in 3. bölümünü çekiyoruz artık. Bu bölümde biraz gelişimler yapmamız lazım. Mesela şöyle bir kadroyu göstereyim. Ben kadromu güçlendirdim be. Şöyle Joao Felix'e santrafor'a falan koydum. 80'lik oldu. Sonra Figo'muz 90'lık oldu. Şöyle kanatta falan Hakan 80'lik. Çok iyi oldu kadromuz. Şimdi şöyle bizim 200 paramız olmuş şurada. Ama ben bir şeyler açmak istiyorum. Şuradan sözleşmeye gelsek mesela. Biletlerim oldu bir de benim maç video dışında bir maç attım. Şuradan 3 yıldızlık bu çöp ama şunu yine açalım bir. Bir tane de 5 yıldızlık var. Geç bunu geç. İşime yaramaz herhalde. 72 o kullanırım bu arada. Kaleciymiş. Şimdi 5 yıldızlığımız açalım. Haydi bismillah. İnşallah güzel bir şey çıkar. Var güzel bir şey. Ya beyaz ne ya? Beyaz yanmasın. Oo, ne geliyor? İngiltere Ligi, Premier Lig, 5 yıldız. 11 numara. Joao Felix mi geldi lan yine? İkinci Joao Felix'imiz hayırlı olsun. Bunu satabiliyor muyum ben? Herhalde satarım. Mağaza desem mesela. Oradan değil. Oyun planı. Şunu bastık mesela. Ha, bunu şey yapamıyoruz herhalde. Bunu bana yorumlarda söylerseniz sevinirim. Ben satmayı bilmiyorum. Onu satamıyoruz maalesef. Şimdi ne yapacaktık biz? Ne yapacaktım ben ya? Şuradan özel oyuncu listesi. Bunlardan var mı bende? Ha, burada 3 yıldızlık yok ama. Ha, anladım ben bunu. Şunda var mı? 3 yıldızlı bir kaleci var aslında. Kaleci alabilirim.
90'lık santrafor var, onun gerek yok, santraforum var. Kaleci mi alsam stoper mi? Önce stoper alayım. Şunu aldım ben. Anlaş. Tamam. Çok güzel. Tamam. Bir tane 88'lik stoperimiz oldu. Güzel. Nuduka. Artık Nuduka'mız var. Şöyle biz biraz şimdi hızlı oynamaya başlayacağım. Şöyle hemen. Nereden dur? Şuradan. Otomatik seç. Takım oyun tarzına göre otomatik seç. Tamam. Oo bak şu 88'lik adamımız girdi eleman oyuna. Eleman. Şöyle görevler. Şu görev yapacağım bu videoda biraz. Ver şunu. Tamam. Şimdi. Çok güzel paketler açacağız şimdi arkadaşlar. Önemli şeyler bunlar. Bayağı önemli şeyler hatta. Ben bunu video dışına baktım. Açabileceğim en mantıklı paket bu. Neden? Çünkü en düşük 87'lik. Mesela çıkabilecek şeyler çok iyi değil ama yani yine iyi şeyler çıkıyor. Bunda çıkabilecek en kötü şey, ben çünkü çok şanslı değilim. Bunda 70'lik şeyler falan çıkabiliyor yani. O yüzden en mantıklısı bu. Bir tane şundan, bir tane de bundan açmayı düşünüyorum. Şöyle bunda da yine 88'lik bu. İlk bunu açacağım. Haydi bismillah açıyoruz. Haydi bir ne bileyim ne gelsin kim falan yani. Ne bileyim güzel bir şey gelsin. Haydi bismillah. Bastık. Haydi. Beyaz mı yandı abi bunda ya? Ya bunda bile beyaz yazacak kadar şanssızsak yani. Tamam 5 yıldız. Yeşil yandı. 8 numara Bayern Münih kimi mi çıktı? Çıkabilecek en iyi şey çıktı herhalde. Çıkabilecek en iyi kart çıktı 95 kimi. Çıkartabileceğim en iyi şey çıktı. Oha. 95 hiç. Hiç beklemiyordum ha. Çıkabilecek en iyi şey yani. Nasıl çıkarttım lan ben onu? Yani arkadaşlar bunu yani bunun için bir abone olun kanala. Otomatik seç. Takım oyun tarzına göre otomatik seç.
Tamam. Kimi oyunda? Güzel. Şu otomatik seç yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra ben takım şey yapmayı çok beceremiyorum. Güzel. Takım güçleniyor. Yavaş yavaş böyle. Yani çok güzel olacak. Bir tane daha açacağım. Bu sefer diğer paketten açacağım. Zaten buna çıkabilecek en iyi şey çıkarttıysak şimdi bundan da Salah çıksa var ya. Üf. Haydi bismillah. Haydi hocam. Hadi bir Neymar. Hadi bir Salah. Hadi bir efsane arıyoruz hocam. Hadi. Işıklar söndü. 4 yıldız ne ya? Yeşil yandı tekrar. 27 numara. Ve takımı W yazıyordu logosunda. Kim bu? Hadi hocam. Dandik paketten Messi mi? M. Arnold. Çakma Alexander Arnold çıktı 91'lik. Olsun ya, güzel yani. 91 91'di biz yani kaç 70'lik oyuncular kullanıyoruz hala. Şöyle takımımızı hemen şey yapalım. Şuradan şöyle otomatik seç. Oyundan şöyle. Üf. Maşallah. Yani 3 tane 90 90 oldu. Bir tane de 88'lik var. Bir de Hakan Çalhanoğlu. Bir dakika, ben kaleci falan çıkarmıştım aslında. Onu soksam oyuna. Heh. Şunu oyuna soksam ha düşüyor. O zaman sokmayacağız. <laughs> Sokamayız. Şunu alalım. Hadi o yüzden kanala abone olun patlıcanlar yani biz patlıcanız, siz de patlıcan olmak istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar şu lafı unutmayın, bir gün herkes patlayacak. Şimdi neyse biz maça girelim bence artık yeni oyuncularımızla bir şöyle. Bir dakika, ben görev yapacaktım bugün değil mi? Görevleri bir yapalım bir. Bundan 5 yıldızlık oyuncu falan veriyor. Ha. Hiç uğraşamam, başlıyorum görevleri. Maç yapalım biz. Görevdeymiş ya. Ama neyse bugün güzel şeyler çıkarttık yani 95 kime. Güzel. Şu maçımıza girelim. Haydi bismillah.
Evet, Türkiye'yiz. Rakibimize kim geliyor? Mısır geldi. Bir milli maç. Evet arkadaşlar, ben takımların adını söyleyeyim ama yani onların oyuncuları falan tıpatıp aynı değil yani. Onların oyuncuları da başka şeyler yani. Kadrolar aynı değil yani. Önceki videoda Real Madrid gelmişti. Real Madrid oyuncuları değil yani. Bu sefer milli maç oldu. Saplayacağız Mısır'a. Hakan Çalhanoğlu attı pasını Antonio Silva. Attı tekrar Hakan. Hakan attı Alex Grimaldo. Alex Grimaldo gitti. Şu topu Joao Felix'e denedi ama atamadı. Perisic Yanes. Joao Felix attı pasını Arnold. Adamdan döndü. Adamdan döndü. Aferin, oyuncu hemen kendini fark ettirdi ha. Şaşırdım ben. Ya tamam, biliyoruz bunları, biliyoruz ya, hadi. Aynen, sonra şuradan şey yapıyoruz. Açtık ortamıza. Vurdu şutunu. Vuramadık. Sen vur. Beceriksiz Nuduk ha. Biz ne yapıyoruz biz? Aman dikkat, aldık onu. Antonio Silva. Attı Joao Felix. Joao Felix, o ne biçim şut? O ne biçim şut? Tamam, biz yeneriz maçı ya. Mısır kimmiş? Türkiye'yiz lan biz. Hadi Türk'ün gücü bak. Hadi Arnold. Hadi Arnold. Hadi Arnold. Beceriksiz Arnold. O kadar sevindik seni çıkarttığımıza, hadi Arnold ya. Alex Grimaldo senden daha iyi ya. Attı pasını Perisic Yanez'e, beceriksiz Arnold. Ben bu Arnold'u oyundan çıkartırım ha. Kime? Kimmich'in pası bile şekilli adama bak ya. Bu Joao Felix zaten ayrı bir beceriksiz. En iyisi Hakan ya. Yani Türkler her zaman daha iyidir arkadaşlar, onu size söyleyeyim ben. Yani ilk kez maçta korner kullandık herhalde videolarda. Şaşırtıcı. Hadi kime? Bas kime? Aferin sana kime? Bir daha kaptırdı adama. Bravo kime? Eline kaptırdık. Thiago Silva. Hakan Çalhanoğlu. 40 metreden bir tane daha gol geliyor mi? Vurdu. Oğlum bu tüm toplar defanslarından sekiyor adamların. Attı pasını Hakan. Hakan vurdu. Hakan gol. Gol. Saplayanlar takımı. Saplıyoruz. Hakan ne yapıyor? Ceza sahası dışından mükemmel, tam köşeye oturttu böyle. Ya ben koltuğa bu kadar güzel oturmuyorum ya. O kadar güzel oturdu top. At pasını. Arnold. Arnold abi ben. Hakan bravo. Alex Grimaldo. Aç ortanı. Vur kafayı. O ne biçim şut? O kadar Joao Felix'sin sen de. O kadar sana özel video ekledik ya.
Şöyle Joao Felix al onu. Hakan vur kafayı. Tamam, sıkıntı yok. O vurdu ama biz aldık. At pasını. Bravo Alex Grimaldo. Hadi. At sen de pasını. Hakan. Hakan vurdu. Kaleci çok kötü vurduk. Çok kötü. Hiç yakıştıramadım Hakan'a. Thiago Silva vuruyor oradan. Bravo Hakan. At pasını. Arnold. Arnold at ara pasını. Koş Joao Felix. At tekrar. Ah be. Tamam. İlk yarı 1-0. Tamam. Milli maçı alırız ya. Milli maç dedik mi gaza geliriz ya. Bak Hakan neyse Inter'deki gibi oynuyor milli maçta da. Zaten normal Türkiye'deki gibi oynasaydı kaybediyorduk şu anda. Yani tek golümüzü o attı. Haydi Arnold. O kadar 91'liksin sen ya. Bak Figo nasıl aldı? Gördün mü Figo'yu? Az şu Figo'yu örnek alın ya. Hadi Joao Felix. Vur. Gol. Saplayanlar takımı Türkiye. Bugün de saplıyor. Mısır acımıyoruz. 2 oldu. Bir değil. Bir çeyrek değil. Bir buçuk değil. 1.75 değil. 2. Evet, çok güzel gidiyoruz. Arnold top aldı. Attı pasını. Nuduka. Yeni oyuncumuz bu da 88'lik olan adam. Yani hadi Kimmich koş. Hadi Kimmich. Hadi Kimmich, sen de bir gol atarsın geldin. Yani sağ beksin ama olsun, sen de gol atacağız ya. Bu maç olmasa da bir gün atarsın. Herkesin zamanı gelecek. Herkes bir gün gidecek. Hadi Kimmich. Aldın on. Ben hata yaptım orada. Bravo Kimmich. Arnold at arabasını Figo'ya. Figo'ya atacaktın orada ya. Hadi beceriksiz. Oh, kaleci. Şöyle yüksek degaj yap. İlk kez kaleciye top geldi ha. Benim paslarım dışında. Arnold at pasını şuna. Sen de at şuna. Kime? Hadi kime? Hadi kime? Bravo kime? Gidersin sen oradan. Ah be, sıkıntı yok kime. Kimmich santrofora geldi. Adam sağ bekti, santrofora geldi. Ne yapıyor Kimmich? Ne faul ya? Adama değmedim bile. Altı üstü oyun hatasından adamın içinden geçmiş. Rossi mi oğlum bu adam ya? Rossi adamın içinden geçiyor yani. Yani deniyor en azından içinden geçmeyi.
Olsun. Kim? Thomas Partey diye bir adam oyuna girmiş onlarda. Sıkıntı yok. Tom Partey Marvey işlemez bize. Hadi. Şimdi 3. gol geliyor hadi. Allah'ın hakkı 3'tü. Bravo Joao Felix. Alırsın onu hadi ya. Bu heriflerden alın topu ya. Adamlar oynamayı bilmiyor hadi. Hadi Arnold. Pas Arnold, at pasını şuna. Hadi Figo. Figo. Dön geri. At pasını şuna. Vur Joao Felix. Gol. Gol. Saplıyoruz. 1 değil. 1,5 değil. 2 değil. 2,25 değil. 2,5 değil. 2,75 değil. 3. Öyle ya. Çok güzel yani. 3 olduk. Ya. Şöyle. Hop tekrar Joao Felix at pasını Figo'ya. Figo. Figo. At pasını. Beceriksiz Figo. Olsun işte Figo iyi oynuyor ya. Figo'yu seviyorum. Al ondan Joao Felix. Aldım topu, bravo. Figo vur. Ah be, çok güzel vurmuştu. Yılın golü olabilirdi ya. Helal lan sana. Hadi bu kafayı bir kafa golümüz de olsun artık ya. Beceriksizler ya, dışarı atıyorlar. Ben anladım, bize bir Dursun Ado lazım ya. Serdar Dursun almamız lazım bizim. Dursun Ado yani bir sürü yapsa zaten. Joao Felix attı pasını Hakan. Hakan zalımlar takımı. Ah be kaleci. Hadi 90 attı 4'teyiz. Hadi. Son gol. Ben orada atak yapacaktım belki. Neyse arkadaşlar. Güzeldi. Sapladık yani. 13 şutumuz varmış. Adamların bir şutu var. İlk kez kalemize şut geldi. Yani herhalde. İlk kez yiyebilirim ben. 3 maçta yani. Güzel güzel. İyiyiz. Saplıyoruz. Zalımlar takımı Barcelona. Tabii Barcelona'dan daha da zalımız da neyse. Şey alalım ödüllerimizi. Ben biraz şu oyuncuda güçlendirmek istiyorum aslında. Mesela kimi güçlendireyim? Şu adam 55'lik oyuncu oynatıyoruz ya. Bari güçlendirelim de. Şöyle. Rastgele veriyorum ben bunları ben. İnşallah bir işe yarıyordur.
Güzel, 57'lik oldu 55'te. O da bir şeydi. Görevlere bakalım. Ver bana şuradan ödüllerimi. Maçlarda gol yememek. Sapladık. Galibiyet şeyi. Lig golleri toplam 10. Şu ana kadar top 10 gol atmışız ha. Ya arkadaşlar bu zorluğu değiştirebiliyor muyuz ya? Ama şimdi başkalarına karşı oynuyoruz, o da var. Online. Şöyle tekrar takımımıza bakalım. Bu videoda ne kazandık? Şu Arnold'u kazandık. Boş adammış. Şuradan Nuduka Zenci kazandık. Stoper ama biz defansif orta saha oynatıyoruz. Sıkıntı yok. Sonra burada Kimmich var. 95'lik çıkartabileceğimiz en iyi şeyi çıkardık. Anca bu video yapabildiğimiz en iyisini yapmışızdır yani. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sizi severim. Görüşürüz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.